Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve aklen ve amelen ve imanen ve ihlasan ve elhikni bis salihin. Kıymetli müminler, bugünkü sohbet konumuz tevekkül, İslam'da tevekkül. Malum tüm dünyayı saran, ülkemizde de ciddi manada etkisini gösteren bir salgın imtihanıyla karşı karşıyayız. Kimimiz çalışıyor, kimimiz çalışmıyor. Acaba ne olacağız? Ölümle alakalı endişelerimiz, rızıkla alakalı endişelerimiz, işimizle, gücümüzle, yarınımızla, evladımızla, hasılı dünyaya dair ne varsa endişelerimizin arttığı bir zamanda Müslüman olarak bizim tevekkül noktasında nerede durmamız gerekiyor? Bu konuyla alakalı birkaç kelam edeceğiz. Tevekkül hepimizin bildiği, avukat müvekkil ilişkisinden de anladığımız bir takım işleri, yapmakta zorlandığımız, gücümüzün yetmediği işleri bir başkasına tevdi etmek. Kitaplardaki tarifi üç aşağı beş yukarı böyle. Ama tevekkülü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a devemi bağlayıp da mı tevekkül edeyim, bağlamadan mı tevekkül edeyim diye soran sahabeye sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam deveni bağla, ondan sonra tevekkül et buyuruyor. Buradan anlaşılıyor ki tevekkül biz Müslüman olarak, kul olarak, insan olarak hangi konuyla alakalı tevekkül etmemiz gerekiyorsa o sahada bize düşen maddi manevi tüm sorumlulukları yerine getirdikten sonra işi Allah'a ısmarlamak, Allah'a tevdi etmektir. Dolayısıyla yanlış anlaşılan şekliyle hiçbir şey yapmadan, maddi manevi herhangi bir sorumluluk üstlenmeden kuru kuruya bir tevekkülün hiçbir anlamının olmayacağını, Müslüman olarak bize bir katkısının maddi manevi bir sonucunun olmayacağını da bilmemiz gerekir. Kur'an-ı Kerim'de kırk ayette Allah tevekkülden bahseder. İfade çok nettir ve emir kalıbındadır. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminler sadece ve sadece Allah'a güvensinler. Çünkü Allah'ın dışında her şey, peygamberler dahil her şey fani.
Baki olan bir Allah'a güvenmekten başka hiçbir çözümümüz yok. Allah-u Teala'nın ifadesiyle. Biz bugün için tevekkülle alakalı bizi ilgilendiren kısımlardan rızık meselesi ve şu yaşadığımız sıkıntıyla alakalı nasıl tevekkül etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Malum bir salgının içindeyiz. Biz bugün için Müslüman olarak işin uzmanı, işi bilenler tarafından almamız gereken tedbirleri aldıktan sonra şuna inanmamız lazım ki bizimle hastalıkla imtihanımız veya diğer maddi manevi hangi imtihanlar hakkımızda yazılmışsa, hani çocukken ezberlediğimiz amentülerde hayrın da şerrin de Allah'tan olduğuna inandık ve bunu çocukken anlamını bilmesen, bilmesek bile tekrarladık ya, işte hayrın da şerrin de Allah'tan geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla bir imtihanımız varsa, bu hastalık bizi vuracaksa, bu bizim tedbirlerimizi aldıktan sonra olması gereken bir şey. Eğer bizim bu imtihanın sonucunda Allah bize ölümü yazmışsa, vademiz dolmuşsa, bu Allah'ın takdirinde olan bir şey. Ama burada sorumluluğu biz kendi sırtımızdan atmak adına üzerimize düşen işleri yapmak zorundayız. Bakınız, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabıyla alakalı Kur'an ayetlerinden bir tanesi, Peygamberin ashabına diyorlar ki müminlere bir ordu geliyor ve sizi işte yer ile yeksan edecek, sizi yok edecek, sizi öldürecek. Sahabenin cevabı gayet net. Diyorlar ki bu zaten bildiğimiz bir şeydi. Hâzâ mâ va'denallâhu ve rasûluhu. Ayetin sonu enteresan. Ve mâ zâdehum illâ îmânen ve teslîmâ buyuruyor. Bu durum onların gelen tehlikeye karşı tavrı ancak imanlarını ve teslimiyetlerini artırmaktan başka bir şey olmadı. Yani en zor şartlar, ucunda ölüm bile olsa bizim Allah'a teslim olmaktan başka kapımız yok. Bütün sığınmamız, bütün işlerimizi tevdi etmemiz gereken makam, merci orası. Bu işin birinci kısmı. İkinci kısmına gelince rızıkla alakalı endişeler elbette olabilir. İnsanız, beşeriz, kendimizle, aile fertlerimizle alakalı. Ama hepimiz Müslüman bir toplum olarak şunu biliyoruz ki, yerlerin ve göklerin bütün mahlukatının rızkını veren kim diye sorsalar, çocuklara bile sorsalar herkes Allah der. Sonuç itibarıyla arada bir takım vesileler, sebepler olabilir. Çalıştığımız işimizdir, patronumuzdur, yaptığımız ticaretimizdir, dükkanımızdır falan ama netice olarak rızkı veren Allah. Bunu hepimiz biliyoruz ve inanıyoruz. O halde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde bu konuyla alakalı çok net bir ifade var. Eğer siz Allah'a rızık konusunda gereği gibi tevekkül etseydiniz, Allah kuşların rızkını verdiği gibi sizin de rızkınızı verirdi. Yani ayağınıza getirirdi. Tevekkülünüz tam manası olsaydı. O kuşlar ki sabahları yuvalarından kursakları boş olarak çıkarlar ve yuvalarına karınları doymuş, kursakları dolmuş bir şekilde dönerler. Dolayısıyla gene üstünü çizerek şunu net olarak belirtelim. Gerekeni yaptıktan sonra her türlü rızık konusunda kendimize düşen gayreti sarf ettikten sonra rızkın yüzde yüz Allah'a ait olduğunu, O bize rızık verdiyse, rızkımız varsa, alacak nefesimiz varsa bu rızkın bir şekilde geleceğine, Allah tarafından bize gönderileceğine Allah'a iman ettiğimiz gibi iman etmemiz gerekiyor. Bununla alakalı bir ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Allah'tan sakınan, takva olan kullara Allah bir çıkış kapısı. Hani deriz ya bazen bir kapı kapanır, Allah daha hayırlı bir kapı açar. Allah bir çıkış kapısı açar, bir çıkış kapısı gösterir. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib ve onları hiç ummadıkları yerden rızıklandırır buyuruyor. Bu meyanda Hud suresinde Allah Azze ve Celle ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizkuha buyuruyor. Yani yeryüzünde hiçbir canlı yok ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allah'ın ayetlerine inanıyorsak bu ifadeler bizim için çok şey ifade etmeli. Başka bir ayette ise Estaizu billah ve keeyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha. Yeryüzünde hiçbir canlı rızkını sırtında taşımıyor. Kimsenin rızkını, bütün mahlukata bakın, sırtında bir çantası yok. Rızkını, günlük yiyeceğini taşıdığı bir çantası yok. Dolayısıyla rızık herkesin e, yiyeceği, içeceği ne varsa en ufak karıncadan en büyük varlığa kadar Allah'a ait. Sözlerimizi toparlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevekkülle alakalı bir müjde gibi ifadesini de aktarmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine Miraç'ta bir takım alemlerin gösterildiğini anlattığı bir hadisede işte bazı ümmetlerin peygamberleriyle beraber gösterildiğini, işte e, az sayıda ümmete sahip olanlar olduğunu anlatıyor. Ardından da kalabalık bir topluluğun kendisine gösterildiğini, onun da kendi ümmetinden bir grup olduğu söyleniyor. Ve oradaki ifadesi şöyle. Bunlar kimdir diyor soruyor Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Cebrail Aleyhisselam buyuruyor ki, bunlar senin ümmetinden yetmiş binin üzerinde insan. Bunlar sorgusuz sualsiz kolayca cennete girecekler.
Diyor ki nedir bunların ameli? Bizimle alakalı olan kısmını anlatıyorum. İşte hadisin öncesinde işte büyü yapmayan, yaptırmayan, uğurlu, uğursuzluk bu tür işlere inanmayan, bizimle alakalı kısmı tevekkül eden. Tevekkül eden, gerçek manada tevekkül edenler sorgusuz sualsiz cennete gireceklerin arasındadır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Hatta oradaki bir sahabi, Ya Resulallah dua edin ben de onlardan olayım dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen de onlardansın buyuruyor. Öyleyse gerek rızık konusunda gerek başka konularda eğer inandığımız Allah'a gerçek manada tevekkül edebilirsek aslında hem Müslüman olarak vazifemizi yerine getirirken hem de iç alemimizde, ruh alemimizde daha dingin, daha rahat, daha olayları e, salim bir şekilde, aklı selim bir şekilde karşılama imkanımız var. Hepimiz şunu bilmek, bilmek zorundayız. Allah Azze ve Celle ma asabe min musibetin illa biiznillah buyuruyor. Allah'ın izni olmadan hiç kimseye hiçbir şey isabet etmez. Eğer Allah izin verirse, Allah onay verirse, Allah hakkımızda imtihan takdir etmişse o zaman bizimle alakalı bir takım durumlar olabilir. Ama bütün kontrolün, bütün gücün Allah'ta olduğuna inanırsak emin olun şu badireyi hem manevi açıdan hem maddi açıdan daha rahat bir şekilde atlatmamız mümkün. Bu meyanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu tavsiyesiyle konuyu bağlayalım. Hepimizin yapabileceği bir şeyler. Bugünlerde her ne kadar evlerimizden çıkmakta biraz kısıtlama varsa da evinden çıkarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir duası var. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Kim bu duayı yaparsa, basit bir kaç cümleden oluşuyor. Zaten kelimeleri e, biliyorsunuz, ezberinizde olan şeyler. Bunu böyle bir alışkanlık haline getirirseniz çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Niye? Bunu söyleyen kimseye Allah'ın izniyle evine dönene kadar gerek rızık konusundaki endişeleri, gerek başka konulardaki endişelerinden arınmış bir şekilde evine döndürüleceğini, hatta şeytanın dahi ona yaklaşamayacağını, çünkü kendisini Allah'a ısmarlıyor, Allah'a tevekkül ediyor, Allah'a dayandığı için bu ifadeleriyle şeytanın dahi ondan uzak duracağını ifade ediyor hadisi şerif. Bu meyanda Allah bu günlerimizi en kolay şekilde atlatmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Hem ülkemiz adına hem insanlık adına e, bugünler e, bizlere ders almamız gereken kısımlar varsa fert olarak, toplum olarak onları da alarak şu mübarek Ramazan ayını feyizle, bereketle geçirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.